Wednesday Zümra. Bugün nereye geldik? Ne yapıyoruz?
Kırtasiye.
Evet, siyah alışveriş yapacağız değil mi? Bugün siyah alacağız her şeyi. Zümra, alışverişe neyden başladık? Siyah oyun hamuru.
Bunlardan. Evet.
Siyah başka.
Beyaz da olur.
Beyaz alabilirsin, evet.
Ay.
Bugün siyah beyaz alacağız. Dökme Zümra.
Gri de var.
Siyah beyaz rahat sepete. Zümra başka ne gördün?
Sulu.
Bugün siyah kırtasiye alışverişi yapıyoruz. Zümra bir de siyah sulu kaldı. At bakalım sepette neler var şimdi. Zümra çok az kırtasiye alışverişimiz oldu. Devam edelim hadi. Gel şuradan boya bölümlerine gidelim. Siyah boya varsa alalım. Zümra şimdi siyah boya seçecek bize.
Al siyah gözlü.
Tamam gel önce boyalara bakalım. Zümra siyah gözlük de mi buldun burada? Tak bakayım gözlerine. Bakayım gözlerine. Zümra çok yakıştı. Tam siyah oldun.
Çok güzel.
<laughs> Hadi onu da alalım.
Biraz yamuk taktım ama.
Tamam olsun, hadi onu da alalım. Koy sepete. Zümra siyah gözlük de buldu. Zümra kırtasiye alışveriş yapmaya geldik. Hadi boya alalım.
Hmm.
Zümra siyah kalem bulduk. İçi biraz renkli ama olsun, dışı böyle siyah olduğu için alabiliriz. Attık sepete, ilerle bakalım. Başka ne alacaksın?
Alalım sepeti.
Zümra cüzdanlar çok güzel baksana.
Evet.
Rengarenk. Hangisini aldın Zümra? Bakayım. Tamam kabul. At sepete. Bakayım sepetinde neler oldu? Daha az sepetin, hadi biraz daha bir şeyler seç. Zümra siyah anahtarlıklar da çok güzel.
Evet.
Hangisini alıyorsun?
Tamam.
Bakayım. Çok güzel. Tam sana göre.
Bak bileğimi takayım mı?
Bileğine tak. Çok güzel oldu. Fiyatına bakalım, alalım. Tamam mı?
Hı.
Onu da koy sepete. Zümra ne gördün?
Taç.
Ay taçlar da çok güzel Zümra, sana siyah alıyoruz tabii ki de.
Tamam.
Bezle tacı.
Ay çok güzel.
Bugün Zümra siyah alışveriş yapıyor.
Bak güzel mi?
Zümra bakayım. Çok tatlı oldun. Onu da at sepete. Sepetin orada. Onu da at. Tamam.
Bir tane de maske gördüm.
Nerede? Zümra bunu da mı alalım? Bunu ne yapacağız? Buna benzer makyajı yaparız, tamam mı?
Um, tamam.
Bunu da at sepetine. Bugün siyah beyaz alışveriş yapabiliyoruz. Zümra çok güzel maske aldın. Zümra birkaç boya daha almak istiyor musun bak? Tak bakayım yüzüne nasıl olacaksın. Zümra ne güzel beyaz alışveriş yaptın sen. <laughs>
Siyah kalem almadık.
Siyah kalem almadık mı? Zümra bak burada siyah kalemler görüyorum.
Ama çok güzel.
Bak çok güzel. Siyah silgi var mıdır Zümra?
Bakalım.
Bakalım mı siyah silgi var mı? Gel bakalım.
Hani siyah yok.
Zümra bak burada defterler var. Ne buldun?
Siyah.
Siyah not defteri çok güzel. Bunu da alalım Zümra. Hah, siyah defter de bulduk. Bak Zümra. Pembe böyle siyahlı var. Bunu da alalım mı? Hadi bunu da alalım. Bunu da sepetine at. Zümra çok güzel şeyler aldın. Başka ne var?
Ben büyük siyah defter almam lazım.
Büyük siyah defter bakalım var mı Zümra? Kırtasiye alışverişimiz devam ediyor.
Buldum.
Bak burada burada ben buldum.
Bakayım büyük mü? Getir bakalım. Evet Zümra büyük siyah defter de buldu.
Ama bu torbanın şu da var.
Evet Zümra bu da güzelmiş. Bunu da at sepete Zümra. Bayağı bir şeyler aldık Zümra. Zümra yeter mi bu kadar siyah alışverişimiz? Sepetimiz doldu. Hadi gel şimdi bunları ödemeye gidelim Zümra. Siyah kırtasiye alışverişimiz bitti. Gel şimdi bunları kasaya ödemeye gidelim. Zümra çok güzel şeyler aldı.
Merhaba arkadaşlar.
Wednesday Zümra. Nereye geldik?
Markete.
Markete geldik. Sana göre yiyecek abur cubur alacağız. Ama bugün Wednesday günü siyah alacağız değil mi her şeyi?
Aa siyah pizza gördüm.
Dur bir hemen başlama bir dur. Siyah pizza. <laughs> Tamam Zümra hemen siyah pizza gördü. Siyah pizza alıyor. Zümra hemen pizzadan başladım. Wednesday Zümra.
Bak.
Nereye gidiyorsun Wednesday Zümra?
Abur cubur bölümüne gel.
Hadi gel abur cubur alalım. Koş abur cubur alalım. Koş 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 Zümra siyah abur cubur bulabilecek mi bakalım. Zümra Wednesday siyah abur cubur bulacaksın tamam mı? Nerede?
Bak.
Bakayım.
En sevdiğim.
Bana da alsana Wednesday Zümra.
Bu da senin.
Bu da benim. Siyah istiyoruz bak. Bugün başka renk almak yok tamam mı? Bugün siyah abur cubur alışveriş günümüz. Zümra burada siyah bisküvi var alalım mı?
Evet.
Al bir tane siyah bisküvi al.
Bir tane daha var onun da.
Hangisinden? Wednesday Zümra hepsinden alacak mıyız? Başka ne abur cubur var Wednesday Zümra?
Bak buldum.
Nerede buldun bakayım ne buldun? Siyah çikolata buldu Wednesday Zümra.
Aa siyah.
Onu da alabilirsin. Ama o sana göre değil ki. Siyah çikolata al. Wednesday Zümra.
Evet.
Wednesday Zümra. Siyah cipsi var mı acaba?
Var.
Paket siyah olsun Wednesday Zümra. Bugün siyah abur cubur günümüz. Bakayım. Evet bunu alabiliriz. Beğenmedim bunu Wednesday Zümra. Ne aldın bakayım bize göster. Tamam kabul siyah. Daha çok azaldık ya Wednesday Zümra, bir şeyler daha alalım. Bakalım başka ne var siyah. Siyah bulacaksınız. Bugün siyah dışında kabul etmiyorum.
Siyah.
Tamam bunu da alabilirsin ama yiyeceksin bak bunları Wednesday Zümra. Yiyecek misin?
Yiyeceğim şeyleri.
Tamam.
Aa siyah kek buldum.
Nerede Wednesday Zümra? Bakayım. Evet Wednesday Zümra. Bunu da alalım Wednesday Zümra.
En sevdiğim.
Çok mu seviyorsun Wednesday Zümra? Hadi devam edelim Wednesday Zümra. Wednesday Zümra beni beklesene. Wednesday Zümra gel siyah içecek de alalım. Hep abur cubur almayalım. O, onları almayacağız Wednesday Zümra. Wednesday Zümra siyah içecek bulabilir misin?
Neredeydi?
Burada değil. Şu tarafa git Wednesday Zümra. Gel bakalım siyah içecek bulabilecek miyiz?
Bak.
Buldun mu?
Evet.
Ben de buldum. Bak burada siyah var. Küçüklerinden alabilirsin Wednesday Zümra.
Bunu alacağım.
Tamam. Sarı yok. Sarılara bakma. Bugün sepetimizi siyah dolduracağız. Tamam mı? Wednesday Zümra aklıma bir şey geldi. Dondurma alalım mı? Ama siyah varsa başka renk kabul etmiyorum. Yürü dondurma bölümüne. Gel dondurmalara bakalım. Çabuk çabuk dondurmalara gidelim bakalım Wednesday Zümra. Baktın mı Wednesday Zümra dondurmalara? Yok mu?
Bunlar da kahverengi.
Şunun paketi siyah ama olmaz mı o paketten alsak?
Onlar kahverengi.
Gel şu küçüklere bakalım Wednesday Zümra.
Vezde Zümra. Ne renk dondurmalar?
Hmm, siyah alıyorum şu an.
Siyah. Siyah istiyoruz. Siyah kaplı olacak.
Ha buldum.
İçi, içinin rengi önemli değil. Tamam. Ondan al bir tane. Bunları alamıyoruz. Bunları başka bir gün, tamam mı? Bugün siyah.
Cihan'a da alalım.
Tamam, Cihan'a da siyah al. Vezde Zümra aldın mı dondurmalarını da? Başka ne alabiliriz? Siyah. Başka dondurma var mı siyah? Vezde Zümra bana niye almadın?
Ha sen de.
Bana da siyah dondurma alır mısın? Başka yok mu Vezde Zümra siyah?
Yok.
Yok mu? Tamam, bugünlük onu yiyeceğiz mecbur o zaman. Getir bakalım Vezde Zümra. Vezde Zümra nereye geldik?
Siyah süt aldım.
Siyah süt mü arıyorsun? Bunlar meyve suyu ama siyah yok.
Kakaolu vardı ya.
Bak siyah yok. Gel sütler burada, bunlar meyve suyu Vezde Zümra. Bak burada.
Hı, kakaolu.
Kakaoluyu siyah sayabiliriz. Alabiliriz, tamam mı?
Cihan'a da şundan.
Evet.
Cihan'a
Tamam, bunu siyah sayıyoruz. Çünkü pembe sarı değil. Bunu da kabul edebiliriz. Başka var mı? Birazcık da çikolata bakalım mı? Birkaç tane daha çikolata alalım mı Vezde Zümra? Gel ilerle. N- Ne aldın?
bundan bir tane de alacağız.
Çikolatadan bir tane daha aldın. Ay o siyah çikolata çok güzel. Vezde Zümra bu kadar abur cubur yeter mi? Siyah bir sürü şey aldık.
Bunları şimdi
Tamam hadi gel şimdi Vezde Zümra evimize gidelim. Bunları yiyelim, tamam mı? Hadi salla arkadaşlarına.
Bay bay arkadaşlar.